Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir civciv ve kuluçka videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere makineden çıkarttığımız civcivlerimizi göstereceğiz. Biz normalde kuluçka makinası kullanmıyoruz. Kuluçka makinamız yok. Bizim doğal kuluçka makinalarımız var. Hint tavukları. Onlar sık sık gurk olurlar. Onların altına yumurta koyarız ve çıkartacağımız civcivleri onlar aracılığıyla çıkartırız. Ama bazen de böyle topluca çıkım yapmak icap eder. İşte o zaman da başka arkadaşların kuluçka makinasından istifade ederiz. İşte şu anda iki tane farklı kolinin içerisinde belki 100 civarında civcivimiz var. Onları şimdi bir açalım, sizlere gösterelim. Hadi bakalım. Normalde bu tarz çıkımlar için ana kucağı adı da verilen civciv büyütme kafesleri kullanılır. Bizim ana kucağımız yok. Alın size koli kucağı. Bakınız bir tane büyük bir hayvan var. O bizim ligorin yarkalarımızdan. Ama bakın boynunda biraz yarası var. Onu ayırmıştık diğerlerinden. Yarası daha fazla kötü olmasın diye. Yavaş yavaş yarası iyileşiyor. Koyacak yerimiz de yok. Bunların yanına koymuştum. Baktım küçüklere herhangi bir zarar vermiyor. Bunlarla beraber yaşasın diye koyduk bakalım bir iki günden beri. O niye bağırıyorsun çocuğum be? Sen ayakta bir şey var herhalde ama bunun ayağında bir sıkıntı var gibi. Bazen arkadaşlar çıkım hatası olabilir. Bakın şu ayaklarına bakın. Parmakları eğri. Parmakları eğri. Şu ayağında da sanki böyle bir sorun var gibi, açmıyor tam olarak. Bazen böyle egzersizler yaptırabiliriz. Bunlar küçük çaplı şeyler, düzeltilebilir ama bazen de böyle hiç düzelmeyecek çıkım sorunları, hataları oluyor. O zaman ölüyor genelde civcivler. İnşallah bunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Bunlar 5 günlük civcivler arkadaşlar. İçerisinde Blue Australorp, siyah Australorp, Ligorin ve birkaç tane de sanırım Hint var. Birkaç tane kırma hayvan da olabilir. Onlar neden olabilir? Çünkü biz arkadaşlar Blue Australorp tavuklarımızı karma kümeslerden satın alıp getirmiştik. Bir şöyle 10 gün kadar falan bekledik. Ondan sonra kuluçkalık yumurta elde etmeye başlamıştık. O ilk yumurtalarını da tabii kimseye riskli olduğu için hani kırma çıkabilir düşüncesiyle kimseye göndermemiştik. Kendimiz çıkarttık. Bakın kendimizin çıkarttığı Blue Australorp yumurtalarının içerisinden siyahları da çıktı, blue'ları da çıktı. Bakın şöyle açık renkli blue'lar var. Şunlar açık renkli blue'lar. Şunlar hafif daha böyle koyu blue diyebiliriz, griler. Şunlar da siyahlar.
Bu da siyah astrolorp. Biz normalde siyah astrolorp yetiştirmeyi pek düşünmüyoruz. Blue'ları seçeceğiz içerisinden. Şu beyaz olanlar da ligorin civcivleri. Şu ne ki acaba? Şu biraz değişik geldi gözüme. Bakayım. Sende paça var mı çocuğum? Sende paça yok o zaman. O zaman bu da bahsettiğimiz kırma hayvanlardan birisi olabilir arkadaşlar. Biraz daha büyüyünce ortaya çıkacak. Burası civciv deryası işte. Bir tanesi çok ciddi bağırıyor. O rahatsız edici bir sesi var. Bakın şurada da çok ilginç bir hayvan var arkadaşlar. Çok rengi garibime gidiyor. Öyle kuşu andırıyor ya bu. Serçeyi andırıyor şu an itibariyle. Bu da muhtemelen kırma bir hayvan. O karma kümesten gelen Blue Astrolorp'ların yumurtalarından birisi olsa gerektir. Biraz daha büyüdüğü zaman tam renkleri ortaya çıkacaktır. Evet. Şimdi bunları böyle size gösterdik. Bir de şurada paçalı civcivlerimiz var. Bir de buraya bakalım. Bakın bunlar da bizim paçalı civcivlerimiz. Ne demek paçalı civcivler? İçerisinde şahin tavuklarımızın ve sultan tavuklarımızın civcivleri var. Bakın mesela, oğlum birinizi tutayım, ufaklıklar. Bu şahin tavuklarımızın civcivi. Bakın kafasından belli. Şunu göstereyim size. Bu sultan civcivi. Tepesi belli, belirgin bir şekilde. Ama şu şahin tavuklarımızın civcivi böyle hani kafası bir miktar hindi andırıyor. Öyle sevimli varlığın. Ama paçalarında da tüyler var. Şöyle gösterelim. Paçalarında şu şekilde. Bu biraz azmış ama ilerleyen zamanlarda biraz daha böyle şuralar tüyleneceğini tahmin ediyoruz. Burada da rengarenk, bakın böyle değişik bir şahin adayı. Çok güzel. Özellikle şu kahverengi olanlar, şunlar çok güzeller. Bakın. Sevimli varlıklar bunlar. İn bakayım çocuğum, in aşağı. İn hadi. İn lan. İnsene. Heh.
Bunlar da bizim paçalılar işte arkadaşlar. Biz bu sene Şahin ve Sultan türünü yoğun bir şekilde çoğaltmayı düşündük. Ondan dolayı da bol miktarda civciv çıkardık. Şahinlerimiz de renkli şahinler, öyle siyah ya da beyaz değiller. Farklı renkte olacaklar. İlerleyen zamanda bir miktar renkleri değişebilir tabii. Şu da yine çok güzel, çok değişik bir sultan türü. Gördünüz mü? İnşallah bunları sağ salim büyütürsek rengarenk sultanlarımız ve şahin tavuklarımız olacak arkadaşlar. Şöyle bir 40-50 kadar daha makinaya sultan civcivi koyduk. Onlar da çıktıkları zaman şu anda 20 civarında falan büyümüş sultan civcivimiz de var. Onlarla beraber yeni senenin anaçları haline gelecek bu sevimli varlıklar. Bakın arkadaşlar, bir de değişik ilginç bir sultan gösterelim size. Baş tarafı kahverengi, şu arka taraflarında da hafiften kahverengi tüyler var belli. Şuralarında sarımsı, beyazımsı tüyler var. Bu da çok değişik bir tür olacak inşallah. Sultan rengi olacak. Sultanlarında sadece siyah ve beyazı yok. Renk kilidi açılan hayvanların çok farklı renkleri olabilir. Sultanlarda da renk kilitleri açıldı artık. İnşallah bundan sonra rengarenk sultanlarımız olacak. Bunlar da yine 5 günlük civcivler. Şu anda Nisan ayındayız ama havanın sağı solu belli olmuyor. Bazen güneş çıkıyor, bazen şiddetli rüzgarlar esiyor. 5 günden beri bu şekilde koli içerisinde bakıyoruz. Bunların suyu bitmiş. Yan taraftakilerin de suyu azalmış. Birazdan sularını takviye edeceğiz. Günde 2-3 sefer falan gelip bakıyorum. Çünkü bunlar buralarda koştururken bu talaş parçalarını suyun içine dolduruyorlar. Su tamamen gözükmez hale geliyor bir süre sonra. İşte o talaşları alıyorum. Su piyasaya çıkıyor ve susuz kalmıyorlar bu şekilde. Çocuğum gel bakayım, sen gel. Tabii bu arada birkaç tane ölüm oldu arkadaşlar. Çıkım hatası ya da yetersiz içerikten çıkan bazı civcivler 1-2 gün içerisinde ölüyorlar. Bunlardan 4-5 tane falan ölen oldu bu 5 gün içerisinde. Yan taraftakilerden de 2 veya 3 tane ölen oldu. Onları normal karşılıyoruz. Yetersiz yumurta içeriklerinden çıkan civcivler zayıf oluyor zaten. Kısa süre sonra da ölüyorlar. Bunlar da sağlıklı olanları işte.
Bunları ne kadar daha bu şekilde tutacağız? 5. gündeyiz. Belki bir 10 gün daha bu şekilde tuttuktan sonra bir kümesimiz boşalır o zamana. İnşallah havada iyice ısındıktan sonra bunların asıl tüyleri de ortaya çıktıktan sonra bunları kümeslere alabiliriz. Belki o zamana şu hayvanımızın da yarası iyileşmiş olur. Biraz daha bunların askerliğe devam etmesi gerekiyor. Burada yaşamak bunlar için biraz zor ama güvenli. Neden? Çünkü kümes ortamı bunlar için sıkıntı olur. Yani hava geceleri çok şiddetli rüzgarlar çıkabiliyor. Burada sıcak bir ortamda bunları besliyoruz bakalım. Böyle buraya gelip bunları seyretmesi çok hoşuma gider. Şu çocuğun sevimliliğine bakın. Gri renk tavuklarda ve böyle canlı hayvanlarda çok hoşuma gidiyor. Gri renkli kedileri de seviyorum. Tavukları da seviyorum. Anam, bir tane sultan karışmış buraya. Sen sultan değil misin? Hem de ne biçim sultansın? Seni kusura bakma görmemişiz ya. Tepeli, hem de tepesi çok belli bir şekilde. Bu arada kaynamış, bunu sultanların arasına koyalım. Hadi bakayım. Hadi sen artık orada yaşa. Şöyle size doğal hayatın güzelliklerinden bir kesit, bir demet sunmak istedik arkadaşlar. Bunları seyretmek, bunlara bakmak gerçekten insana mutluluk veriyor. Bir de günden güne büyüyorlar. Hemen fark ediyorsun ilk zamanlarda. Bunlar geldiklerinde şöyle parmak kadardı ya. Şu falan parmak kadardı yani. Şimdi neredeyse 2 katına çıkmış 5 günde. Belki bir 10 gün daha burada tutmuş olsak bunları belki de bu kolilere sığmaz hale gelecekler yani. Çünkü bu abilerini böyle bir kolide beslemiştik. Burada bir 15 veya belki 20 gün falan bakmıştık. İlk geldiklerinde şu kadar bir alanı kaplıyorlardı. Sonra 15-20 gün geçtikten sonra bu koliye sığmaz oldular. Oğlum yapma öyle o kadar da ezme çocukları. Seni de bunların arasına koyduk. Zarar verme, tamam mı çocuğum? O da büyük bir kaza ve tehlike atlattı arkadaşlar. İnşallah yarasına her gün bakım uyguluyorum. Gliserin sürüyorum ve gerekli iğnelerini yapıyorum. İnşallah bu hayvanımızı da tedavi etmiş olacağız kısa süre sonrasında. Evet, bir de oraya bakalım. Bakın orada kümelendiler. Sevimli varlıklar. Burada da buraya kümelendiler. Evet, vaziyet böyle arkadaşlar. Artık kapatalım. Bu kolilerin üzerini kapatmamız lazım. Isınan hava genleşerek yukarıya çıktığından dolayı ağızlarını kapatalım ki havaları, ortamları sıcak kalsın.
Günlük böyle gelip bakımlarını yapıyoruz. Bu sevimli varlıkların askerlikleri şöyle bir 15 gün, belki 20 gün falan daha devam edecek bu şekilde burada. Ondan sonra kümeslere, doğal ortamlara taşıyacağız. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir civciv ve kuluçka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.